Suskunluğumuzun bahanesi olacak yalnızlık. Sandılar sesi soluğu çıkmaz kolu kanadı kırık insanımın. Bilemediler dağın, taşın, açan tomurcuk, uçan kuşun ak öfke, öfke kesileceğini. Bilemediler her inançlı bir kıvılcım taşır böyle günlere. Bilemediler yalnız mutlak hakime bağlılığımızı. Yalnız ona kul, ona eğileceğimizi. Bilemediler oy, kadın ihtiyar, genç çocuk her can bir siper olup burç burç direneceğimizi. Akıncı, o zaman bu zamandır, bu, bu zamandır. Zulmün dumanı tüten yerde. Akıncı, o zaman bu zamandır, bu, bu zamandır. Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Basın açıklaması sona ermiştir. Artık geçebiliriz. Teşekkür ederim.